Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Oğlak Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Oğlak Burcu'nun mesajlarını alalım. Evet arkadaşlar, Oğlak Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Değnek beşlisi, Aşıklar kartı, Tılsım yedilisi. Değnek beşlisinde bir çevrenin içinde birbiriyle tartışan, sözlü tartışmaların olduğu anlaşamayan kişileri görüyoruz. Hatta bazen daha sert olabiliyor bu değneklerle birbirine vurduğunu görüyoruz adeta. Ama burada daha çok sözlü tartışmalardan bahseder. Aşıklar kartı aşkı anlatır. İki kişinin birbirine olan aşkını bu çevreden gelen laf, söz, dedikoduyla e, biraz e, nasıl diyeyim hırpalandığını, duygusal hasar verdiğini anlatabiliriz. Ve burada ektiğini biçmek var. Tılsım yedilisiyle çevrenin lafına bakıp sizi geleceğe bırakan bu kişinin e, ileride ilahi adaleti yaşayarak ektiğini biçeceği gözüküyor. Evet. Kılıç ası, değnek altılısı, kılıç altılısı. Şimdi kılıç asında yepyeni bir başlangıç yapmak istemek vardır. Pasından, kirinden arınıp kişinin böyle çok net, çok temiz, çok dürüst bir hayat kurmak istediği anlatılır. Ve günün sonunda çok büyük başarılara imza atacağınız gözüküyor. Çünkü değnek altılısında çok büyük başarılar, zaferler elde edilir. Zafer, zafer benimdir. Ben yaptım, ben başardım diyeceksiniz arkadaşlar. Ve bu nasıl bir başarıysa, bu her neyse arkadaşlar, böyle e, uzaklara gideceksiniz. Böyle bir başarı ki denize kıyı bir yer olabilir, şehirler arası ya da ülkeler arası bir yer ya da bir yola çıkmak diyelim biz buna. Bir yere gideceksiniz. Bu başarıyı hani elde edeceksiniz ve biraz uzaklara gideceksiniz sanki. Ama öncesinde siz bunu başaracaksınız. Tanınacaksınız, itibarınız artacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Kupa beşlisi, Aziz kartı, Dünya kartı. Kupa beşlisinde çok büyük bir pişmanlık var. Çok pişmanım. Ben çok pişmanım diyor buradaki kişi. Aslında üzülüyor, acı çekiyor ve gerçekten pişman ve dualara geçmiş. Her neyse bu arkadaşlar, bu pişmanlık neyle ilgiliyse arkadaşlar, burada diyor ki dua et. Biraz dua et. E, çok acı veren bir şey yaşıyorsunuz ve isteyerek ya da istemeyerek yaşadığınız bir sıkıntı sizde büyük bir pişmanlık yapmış ve diyor ki sen de bununla sınanıyorsun, dualara geç diyor. Ne yaptığınızı tam anlayamadım ama gerçekten bununla sınanıyorsunuz. Dua edin arkadaşlar. Eğer gerçekten e, istemeden yapılmış bir şeyse, e, hiç yapmamanız gereken bir şeyi yaptıysanız e, sizden dua isteniyor. Çünkü bu da sizin sınavınız. Kupa kraliçesi, kupa onlusu, değnek yedilisi. Kupa kraliçesi böyle arkasına dönmüş. Ben diyor mutlu bir yuva kurmak istedim, bir ailem olsun istedim. Sevdim, sadece sevdim diyor. Ama diyor o hiç mücadele etmedi. O hiç çabalamadı. Benim için çabalamadı diyor. O benim gibi değil diyor. Çabalasaydı, mücadele etseydi inanırdım. Burada tam umudunuzu kestiğiniz bir anda belki de çabalayacak, mücadele edecek bu kişi arkadaşlar. Ve umarım böyle e, okuduğum gibi çıkar. Yani siz tam umudu kestiğiniz bir anda bir hareket olacakmış gibi gözüküyor ve sevineceksiniz. Evet. Kılıç beşlisi, mahkeme kartı, Tılsım prensi. Şimdi burada çok büyük bir nankörlük ve ihanet var. Çok iyi tanıdığınız, yakınınızda duran, yakınlarınızdan bir arkadaşınız olur. Aileden biri bile olur arkadaşlar. Bu ihanet, bu nankörlük herkesten gelir. Ve şunu söylemek istiyorum ki bununla ilgili uyanmışsınız. Ve siz e, şansınız, yolunuz açık, para kazanıyorsunuz veya iyi bir işiniz var. Bir işe girdiniz ve bu kişi sizi e, bu durumunuzu çok kıskanıyor, arkanızdan konuşuyor ve siz bu konuyla ilgili uyanışa geçmişsiniz. Evet, şeytan kartı, tılsım dokuzlusu, kupa dörtlüsü.
E, Tılsım dokuzlusundaki kişi bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran, kendi bolluğunda, kendi bereketinde biri. Ve sizi, yani böyle birini geçmişte bırakan bir kişi var. Ve diyor ki ben seni geride bıraktım ama çok yalnızım. Ama aklım hala sende. Acaba ben sana bu kadar aşıkken sen beni unuttun mu? Ve diyor ki burada ilahiden uzanan el, bunu anlaman için harekete geçmen lazım. Bir adım at, bu kupayı ona götür diyor arkadaşlar. Ve burada iki tarafında zincirlerle adeta birbirine bağlı olduğu, birbirini hissettiği, birbirine çekildiği gözükmekte arkadaşlar. Böyle bir durum var. Gerçekten iki tarafta birbirine çekiliyor. Evet, devam edelim. Tılsım beşlisi, kupa şövalyesi, kılıç dörtlüsü. Kılıç dörtlüsünde böyle yalnız kalıp kalabalıklar içinde bile bir kişiye takılı kalmış düşünen biri var. Çok yalnızım ve aklım sende takılı kaldı. Ben senin maddi manevi yokluğunu hissediyorum. Çünkü bir ayrılık olmuş ve diyor ki bu ayrılığın bitmesi için ben eskisi gibi davranamam. Benim sana ciddi ciddi aşkımı, sevgimi sunmam lazım. Ben, benim sana gerçekten bir teklifte bulunmam lazım diyor. Burada böyle bir durum var. Evet, kılıç şövalyesi, kupa üçlüsü, kılıç kraliçesi. Burada kızgın, öfkeli, böyle biraz manipülasyoncu, e, size kızan biri var arkadaşlar. Çünkü siz ona sırtınızı dönmüşsünüz. Çok haksızlık etti, çok fazla yanlış yaptı, daha yeter ben onu çekemiyorum diyorsunuz. Ve araya da üçüncü kişiler girmiş. Ya flört ediyor, bir şeyini duymuşsunuz ya da e, üçüncü kişi ya da kişiler, her kimse bu e, kılıç şövalyesinden yana olan kişilermiş gibi gözüküyor. Araya giren kişi, üçüncü kişi ya da kişiler arkadaşlar, onların yüzünden aranız açılmış. Siz soğuk enerjilere geçmişsiniz. Ben bunu kabul edemem. Buradaki kılıç şövalyesi de kızgın ve öfkeli size doğru gelip e, sizinle bir konuşma yapmak istiyor. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.